Merhaba arkadaşlar. GSM iletişimde Samsung G973 kodu olan Galaxy S10 ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran paramparça durumda. Komple bayağı bir parçalanmış. Samsung Galaxy S10 ekran değişimi yapacağız GSM iletişimde. Öncelikle sim kart yuvasını çıkartıyoruz. Daha sonra arka kapağını ısıtıyoruz. Hava tabancasının ayarı 200 olacak şekilde. Kenarlardan ısıtıyoruz arkadaşlar. Kamera bölümünün olduğu yere sıcaklık vermiyoruz. Aksi takdirde o camı eritebiliriz. Oraya özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar arka kapağı açarken gördüğünüz gibi elimizden geldiği kadar plastik penalarla açmaya çalışalım.
Evet, toplam 15 adet vida sökmüş olduk. Şu anda NFC çıkartıyoruz. Aynı zamanda kablosuz şarj ve şebeke parçalarının bağlı olduğu parçayı söküyoruz. NFC diyoruz ona. Arkadaşlar, bir telefon tamir ederken her şeyden önce telefondan akımı kesmek, yani batarya soketini çıkarmak gerekiyor. Kısa devreyi önlemek için. Evet, zil buzzer'ı dediğimiz parça telefonun müzik sesinin çıktığı parça. Aynı zamanda burada da şebeke bağlantıları mevcut.
Anakarttan sökmüş olduğumuz vidaların ebatı farklıdır. Buna özellikle dikkat edelim. Aksi takdirde uzun olan vidaları anakarta takarsak ekrana kadar gider ve yeni ekranı kırmış oluruz. Anakarttan sökmüş olduğumuz vida ebatları ufaktır arkadaşlar. Evet, dış kulaklık avizesi dediğimiz, dış kulaklık soketi dediğimiz seyyar kulaklık parçası. Ön kamera. Arkadaşlar, telefondaki en önemli parça anakarttır. Anakart cihazın kendisidir. Ondan dolayı da en dikkat etmemiz gereken parça anakart, hassas bir şekilde çıkarmamız gerekiyor. Titreşim motorunu söküyoruz. Telefonun titremesini sağlayan parça Samsung'ların %90'ında bu parça hep aynıdır. Sıkmış olduğumuz sıvı bataryaya herhangi bir zarar vermez. Tam tersi bataryanın rahat çıkmasını sağlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kırık olan ekranı komple söktük. Şimdi sökmüş olduğumuz parçaları yeni ekranımıza takacağız. Evet, Samsung Galaxy S10'un içindeki tüm parçaları sıralayalım.
Evet. Gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S10'un içindeki tüm parçalar bunlar. Tamamen telefon bu parçalardan oluşuyor. Bütün parçalar bu şekilde. Samsung Galaxy S10 bu parçalardan oluşuyor arkadaşlar. Ekran, arka cam, arka cam kapak dediğimiz, batarya, zil buzzer'ı dediğimiz parça, dış kulaklık, seyyar kulaklık avizesi soketi dediğimiz parça, anakart, aynı zamanda kameraları da üzerinde, arka kameraları, anakart da bu şekilde, titreşim motoru, sim kart yuvası, ön kamera, aynı zamanda NFC dediğimiz parça, kablosuz şarj olmasını sağlayan parça aynı zamanda. Evet, şimdi bunları sökmüş olduğumuz parçaları sırasıyla yeni ekrana takacağız. Yeni ekranda titreşim motoru ve kulaklık avizesi çıkıyor. Titreşim motoru ve kulaklık avizesi yeni ekranlarda çıkıyor. Orijinal ekranlar bu şekilde oluyor. Evet, gördüğünüz gibi titreşim motoru ve kulaklık yeni orijinal ekranda mevcut. Evet, sökmüş olduğumuz parçaları bu sefer en son sökmüş olduğumuz parçadan en ilk söktüğümüz parçaya doğru takmaya başlıyoruz yeni ekranımıza. Ekran soketini de takıyoruz.
Ön kamera. Şu an ön kamerasını takıyoruz. Evet, ön kamerayı da taktık. Evet, dediğim gibi arkadaşlar buraya özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Anakart vidaları ufaktır. Uzun vidaları takarsak yeni ekrana kadar gider ve yeni ekranı kırarız. Onun için mutlaka bu ufak vidaları anakarta takalım tekrardan. Evet, son olarak batarya soketini ve zil buzzer'ını ve şu anda da NFC'yi yeni ekrana takıyoruz. Daha sonra sökmüş olduğumuz 15 adet vidayı yerli yerine takıyoruz.
Evet, garanti etiketini de yapıştırıyoruz. Sim kart yuvasını da takıyoruz. Evet, son olarak kapağı takacağız. Kapağın kendi yapışkanları duruyor. Ekstra daha sağlıklı olsun diye biz de biraz yapışkan sürüyoruz.
Evet, telefonu açıyoruz. Hadi bismillah, İnşallah çalışır. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, GSM iletişimde Samsung Galaxy S10 ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. Son olarak mengenelerimizi de takalım. Arkadaşlar, mengeneleri çok sıkmıyoruz. Aksi takdirde arka camını veya ekranı kırabiliriz. Hassas bir şekilde, dengeli bir şekilde sıkmamız gerekiyor. Arada plastik var. Gördüğünüz gibi arasında plastik var ama gene de dengeli bir şekilde sıkmamız gerekiyor. El ayarıyla. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy S10 ekran değişimi başarıyla gerçekleşti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.